İyi günler. Emniyetten geliyorum Başkomiser Orhan. Duygu Hanım.
Ben eltisiyim. Duygu içeride. Buyurun komiserim.
Gülay Aytar, 33 yaşında, maktulün arkadaşı.
Merhabalar.
Hoş geldiniz komiserim.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Sağ olun komiserim. Sen otur, ben bakarım.
Dur, ikisi de uyandı galiba.
Kusura bakmayın komiserim. Bu aralar bebeklerden nefes alamaz olduk. İki kardeş yeni baba olduk.
Cumhur Aytar, 36 yaşında, Gülay Aytar'ın kocası.
Allah bağışlasın. Kız mı oğlan mı?
Benimkisi oğlan. Daha yeni 3 aylık oldu. Kardeşiminki de kız. O da 6 aylık.
Kardeşiniz nerede?
İşte. Ama biraz önce Duygu aradı. Haber vermiş. Birazdan gelir o da.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Hadi bakalım pamuk eller cebe.
Hayırdır komiserim?
Hayır, hayır. Cinayet büro için yardım topluyoruz.
Buyurun komiserim.
Ne demek komiserim? İnşallah işinize yarar.
Evet. Az. Ama gönülden. Teşekkür ederiz. Ne yapalım? İdare edeceğiz artık. Murat. Gel bakayım gel.
Hayırdır?
Murat çık bakalım 50'lik.
Niye?
İşte cinayet büroya klima alacağız.
İyi de ben niye çıkıyorum 50'lik?
Allah Allah yardım edeceksin işte oğlum. Senin evine klima alıyorsak ben de çıkacağım yani.
Kusura bakmayın komiserim ama yani hani bu aralar durumum çok sıkışık böyle benden kuruş işlemez yani.
Oğlum nasıl kuruş işlemez ya? Herkes çıkardı verdi işte. Ne varsa çıkardı verdi. Sen de vereceksin.
Eylül'de benim elim rahatlar, ben Eylül'de.
Eylül'de ben ne yapayım klimayı Murat ya?
Bilmem komiserim.
Son sözüm bu mudur?
Budur.
Tamam Murat. Görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz Murat.
Ne kadar zamandır tanıyorsunuz Ruşen Hanım'ı?
Çok eski arkadaşımızdır.
Duygu Aytar, 25 yaşında, maktulün arkadaşı.
O zaman kocasını da tanıyorsunuz.
Tanımaz mıyız? Pis herifin tekiydi.
Çok işerli komiserim.
Söyledi kendisi.
Öyle değil komiserim. İçer içer döverdi Ruşen'i.
Evinde boya badana yapan biri varmış. Ondan haberiniz var mı?
Tevfik mi? O benim elemanım komiserim. Ruşen rica etti benden. Alçıpan işi vermiş. Ben de ilgilensin diye Tevfik'i gönderdim.
Boya da yapılıyordu evde.
Doğrudur komiserim. Tevfik ikna etmiş Ruşen'i. Demiş hazır alçıpan yaparken boya da yapalım. O da kabul etmiş. Biz de maliyetini yaptık.
Bir saniye. Ruşen parayı size mi ödüyordu?
Tabii ki de komiserim.
Ya Tevfik?
Söyleniyor komiserim. O benim maaşlı elemanım.
Ruşen'den para almıyordu yani.
Olur mu öyle şey?
Peki kardeşiniz gelirse, emniyete uğrarsa sevinirim.
Tabii ki de komiserim. Ben sizi geçiririm komiserim. Komiserim. Bu Ruşen'in eski kocasının kumar işi de vardı. Hanımın yanında söyleyemedim. Anlarsınız ya. Ben de bazen ufak ufak takılıyordum.
Nereden biliyorsunuz?
Bazen denk düşer, aynı masada beraber oynardık. Hanım duymasın, öldürür beni.
Tamam Cumhur Bey, sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Ne haber, nasıl gidiyor?
Neredeyse bütün evi talan ettik.
İyi iyi bakalım, tamam devam edin. Ha bu arada cinayet büro için para topluyoruz, haberiniz olsun ha.
Hayırdır komiserim, kimin için?
İşte benim için.
Geçmiş olsun komiserim, neyiniz var?
Yok ya öyle bir şey değil yani işte normal ya, ciddi bir şey yok yani. Yardım için işte. Amma soru sordum birader sen de.
Kredi kartı borcu değil mi? Ben de çok kötü durumdayım. Sürekli birikiyor. Anca asgari tutarı ödeyebiliyorum.
Anlaşıldı tamam, senden bir şey çıkacağı yok tamam.
Vallahi olsa canınız sağ olsun komiserim.
Vay işte benim kurtarıcım geldi ya. Gel bak sen de para yok deme bak bozuşuruz ha.
Para mı? Buyurun komiserim. İstemediğiniz kadar.
Kolay gelsin.
Nasıl gidiyor Murat?
Yoğun başkomiserim.
Var mı önemli bir şey?
İncelenmesi için kriminale götürüyorum. Bir de kadının arabasında birçok otopark fişi bulduk. Hepsi aynı doğum kliniğine ait.
Kadın hamile miydi acaba?
Olabilir.
Neyse otopsiden sonra belli olur. Ne yapıyorsun Selim?
İyi iyi. Klima bakıyorum internetten.
Taktın sen bu klimaya ha.
Taktım vallahi.
Ne oldu anlamadım ki. Kaç senedir klimasız.
Ben ne yapayım başkomiserim ya yani? Ter geçen sene havalar daha da çok ısınıyor. Ne yapayım?
Bırak şimdi klimayı da dosyayla ilgilen biraz.
Allah dosya kapandı gibi.
Nasıl kapandığı gibi?
Paraları Tevfik'in evinde bulduk. Üstelik bir tanesinin köşesi yırtık.
3 kuruş için öldürmüş mü kadını?
Vallahi 3 kuruş ama yani bayağı bir 3 kuruş o yani. Yan yana koyunca 25.000 lira ediyor. Üstelik kahve aramalı.
Efendim Ece? Tamam geliyorum. Otopsi bitmiş.
Sen bakmaya devam et o zaman.
Ben bir klima bakayım.
Cam, kağıt, plastik gibi cisimlerin kırık, yırtık, kopuk parçalarına ait düzensiz kenarlar birbirine tam olarak uyduğunda bunların aynı cisimden kaynaklandığı akla gelir. Kesin bir sonuç için çıplak göz yetmeyebilir. O zaman mercek ya da mikroskoptan destek alınır. Birçok cinayet katilin delilleri atmak için kullandığı çöp poşetinin kenarındaki girinti, çıkıntı ve imalat çiziklerinin katilin evindeki çöp torbası rulosundaki kopma yerine uyması sayesinde çözülmüştür.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Her zamanki şeyler, can sıkıntısı, biraz yorgunluk. Hep aynı.
Salı akşamı Sezen'in konseri var. Gelmek ister misin?
Epey uzun zaman oldu konsere gitmeyeli.
Güzel, o zaman eğlenebiliriz.
Sağ ol Ece. Ama dedim ya hiç keyfim yok. Belki başka bir zaman.
Peki, sen bilirsin.
Durum ne?
Kadın suda boğulmuş Orhan. Açar açmaz her yeri klor kokusu kapladı. Mide içeriğinde ve soluk borusunda hipoklorit bulduk. Kadın kurtulmak için epey direnmiş olmalı. Ayrıca vücudunda boğuşma izleri vardı. Sırtında ise boydan boya bir çizik var.
Ölüm saati?
Araştırmalarıma göre gece 11 ila 1 arası.
Hamile miymiş?
Yo, nereden çıkardın?
Sürekli doğum kliniğine gidiyormuş.
Jinekolojik bir rahatsızlığı olabilir. Ama kesin bir şey söylemeden önce zamana ihtiyacım var. Histopatolojiden sonra kesin bir şey söyleyebilirim.
Hop nereye?
Başkomiserime gidiyorum. Sen nereye?
İyi, ben de sana geliyordum.
Yırtık parayı karşılaştırdım, birebir tutuyor.
E tamam, o zaman dava kapandı demektir. Güzel. Zeynep, bak bir şey isteyeceğim senden. Ama kızmak yok.
Bak ya. Yani lafa böyle girdiğin zaman o kadar geriliyorum ki Selimciğim. Ne yaptın yine?
Yapmadım, daha yapmadım bir şey ama yapacağım. Yani yeteri kadar para toplayabilirsem.
Ne parası?
Klima parası. Klima alacağım ofise.
Klima almak için para mı toplayacaksın Selimciğim?
Evet, ne var?
Utan ya. Aa.
Ya yapma Zeynep ya. Bak ne var yani bir tane klima alsak fena değil mi? Böyle ifil ifil sıcaklarda. Yani herkes 3-5 kuruş atsa. Yahu sizin bak senin laboratuvarda çok gelen giden oluyor. Herkes bir 10'ar lira atsa vallahi 2 güne alırız klimayı.
Hiç umutlanma Selimciğim. Benden sana hayır gelmez.
Ne yapayım şimdi burada? Yalvarayım mı yani?
Yalvarsan da hayır gelmez Selimciğim. Sakın tek kelime bile etme.